Evet arkadaşlar, Kartlar Çıkartmalar Oyunlar kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerden bir dakika, ondan önce bir şey daha söyleyeyim. Kartlar Çıkartmalar Oyunlar diyorum da altta Ahmet Ateş yazıyor. Onun için hiç kusura bakmayın, ben kanalını değiştiremiyorum, tablette bilmiyorum. Tamam neyse, kamerayı yerleştireyim ve bugün ilk kez yüzümü göreceksiniz. Ve yüzümü gördünüz. Evet. Kutumuzu da çıkartalım. Bir dakika, kameraya bakayım çalışıyor mu diye. Evet, çalışıyormuş. Evet, ve 54 kart ve bir Limited Edition'la karşınızdayız. Ve evet, bugün bayağı Ekim ayındayız 2015'in. Joker Toys var İstanbul'da, annem getirdi oradan bana bunu. Çok sevdiğim için Champions League'i. İnşallah Limited Edition'ımız Lionel Messi olur. Hayırlısı artık. Açıyoruz. Az kaldı, açılıyor. Burada o kamera düştü. Makas aradım, o yüzden olmadı. Şimdi açıyoruz. Evet. Evet, açtık. Hadi hayırlısı artık Limited Edition'ımıza. Çöpümüzü şöyle koyalım. Ve kutumuzu açıyoruz. Açtık, açtık, açtık. Bakmayalım. Bakarsak kötü olur. Hey! Limited Edition'ımız Koke! Koke oldu Limited Edition'ımız, gerçekten de çok sevindim. Annem çok uğurlu seçmiş gerçekten. Koke. Koke, Koke, Koke. Koke. 296. Gerçekten çok güçlü bir kart Koke. 102'si var. Koke. Tamam, kutumuzu şöyle koyalım. Paketlerimize bir göz atalım. Kaç paketimiz var? Kaç paketimiz var acaba? Bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 paket. Zaten normalde 9 paket olur. Ben bu paketleri çok özlemiştim. Evet. Fabregas, Neymar, İbrahimovic, Fabregas, Neymar, İbrahimovic, Fabregas, Neymar ve yine İbrahimovic. İlk bir İbrahimovic'li paket açalım. Bize bir Legend çıksın. Çok isterim. Eusebio veya Ian Rush'tan birisini. Hierro var bende çünkü.
İlk kartımız Sasha Clayton. Anderlechtli. Sasha Clayton. Double Trouble. Aurelien Chedjou ve Double Trouble. 3 özelle Luizao. Igor Akinfeev. Monaco ve Double Trouble. Özelleri şöyle koyalım. Yani Double Trouble yani bende var da Double Trouble'ları tamamladım zaten ama yine de güzel. Çok güzel. Şöyle bir Double Trouble'ımızı gösterelim. İçeriden sesler gelir, özür dilerim, böyle bayağı bir insan var içeride. Yine İbrahimovic'li paket açacağım. Uğurlu geldi. Ben çok kart alıyorum. Yani Joker Toys'ta hep limited edition sorunlarımız oluyor bizim. Joker Toys'tan çok pakette limited edition çıkmadı. Bu kez de çıkmayacak diye çok korktum. Alttaymış. Joker Toys çok kötü bugün. Aldık. Bugün Pierre-Emerick Aubameyang, Bram Nuytinck, Daniel De Rossi, Marco Reus, Julian Draxler ve Mario Balotelli. Ay pardon, özelleri şuraya koyuyorduk. Bir tane Fabregas paket açalım. İlk kartımız Karim Bellarabi. Bir dakika, şöyle paketten alalım kartlarımızı. Karim Bellarabi of Game Changer. Ayazao Game Changer. Zlatan İbrahimovic, Marcelo, Anderlecht, Anderlecht, Szczesny. Ya bu kartlar ne? Daha ne çıkacak ya? Yeter artık. Hepsi de güzel kartlar. Boş ver. Georgi Milano. Evet, burada özeller var. Georgi Milano. Marco Streller. Alexis Sanchez. Jean Moutinho. Lucas ve Samir Nasri. Fabregas'lı paket. 3 paket saklayacağım. Ömer Şarkı hatırası olsun diye bir daha alamayacağım çünkü. Galiba. Bu serinin yani. Evet, kartlarımıza yine bakalım. Trophy mi? Evet, Matias Suarez, Trophy, Douglas Costa, Neustadter, Jack Wilshere ve Kakitani. Son paketimiz bu. O yüzden Neymar'lı paket. Bundan Legend'ı bekliyorum ben. Gerçekten.
Evet. Juanfran, Subasic, Joe Hart, Expert Steven Gerrard, Philipp Lahm K-Player ve Semih Kaya. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bunları sonraki videoda açacağım. Evet, herkese görüşmek üzere. Bu birinci bölümdü.